Evet arkadaşlar, yerden su kaynıyor.
Hadi abi.
Kaynak suyu baba. Oo. Hızlar, hızlandı. Bir de oradan çıkıyor bak. Doğal kaynak su. Acaba içilir mi baba bu?
Yok.
Niye ama top dipten çıkıyor. Sıcak olsun.
Haydi Abdülkerim haydi.
Doğal kaplıca. Yat buradan buraya. Sıcak mı taş? Oo.
Abdülkerim hadi. Belediye bunu getirdi buraya kadar abi. Oradan.
Götürmedi buradan ha.
Hayır. Bana da bu.
Demek ki o zaman baba burada doğal kaynak. Ama çok sıcak değil orası gibi.